Tabii benim ticaretim var Geyve'de bir yirmi yıl süren soba müşterilerim var. Siyasette de biz başladığımızda muhtarım seçilmişti köyde.
Evet.
Sağ olsun her geldiğimizde bizi karşılamıştı. Teşkilatımızı kurduk o günden bu yana. Köy başkanımızla devam ediyoruz. Tabii bu hem saygı kuralları içerisinde, muhtar benim yaş olarak da büyüğüm, hem sevgi kuralları içerisinde, hem de devletin işleyişine uygun bir yapı içerisinde dostluklarımız devam etti. İnşallah Allah da bizim bu dostluğumuzu bozmasın.
Amin.
Siyaset eğer sevilerek yapılırsa bir anlam ifade ediyor. Şimdi bizi kimse bu akşam buraya zorla getirmedi. Severek geldik.
Evet.
Arkadaşlarımıza söyledik, biz Dereköy'e gideceğiz diye. Arkadaşlarımız da katıldı. Görüyorsunuz Geyve'nin hep güzide insanları burada. Esnaf abilerimiz. Olmayan bir dünya, binlerce arkadaşımız var burada. Her akşam farklı köylere gidiyoruz. İkişer tane köye gidiyoruz. Meramımızı anlatıyoruz. Durumumuzu anlatıyoruz. Bahsettim ya, bu iş severek yapılırsa bir şey anlam ifade ediyor. Yaptığınız hizmetlerin karşılığı size dönerse kalben de mutmain oluyorsunuz. Bunun karşılığı ne? Önce bir dua. Eğer bir iş yaptığımızda, bir hizmet yaptığımızda vatandaşlarımız hay Allah razı olsun diyorsa biz önce kendimizi mutlu sayıyoruz. Mesele de bu. İnsana hizmet etmek hakikaten kutsal bir vazife. Yanlış hatırlamıyorsam Özal zamanında çıktı herhalde bu söylem. Halka hizmet, hakka hizmettir diye, değil mi? Emin abi öyle hatırlıyorum. Özal'ın zamanında olsa gerek. Tam bizim gençlik yıllarımızdı. Hakikaten öyle arkadaşlar. Eğer halka hizmet amacıyla bu işi yapmazsanız bu işin hiçbir anlamı ve önemi yok. Sadece belediye başkanı diye havalı gezersiniz. Başka bir şey olmaz. Derdimiz de, derdimiz insanların derdiyle dertlenmek. Onların ihtiyaçlarını karşılamak. Bu yedi buçuk yıllık ilçe başkanlığı döneminde olsun, beş yıllık da belediye başkanlığı döneminde olsun. Her konuyla elimden geldiği kadar, gücümün yettiği kadar uğraştık. Yapamadığımız işler var mı? Var tabii. Olmaz olur mu yani? Her şeyde bizim yettiğimize değil. Ama mesele samimi olarak bu işte uğraşmakta. Mesela işte bu sabahtan beri muhtarımızla telefonlaşıyoruz. Acaba o yan yol bağlantısını nasıl yaparız? İnsanlar yedi kilometre fazla dolaşmasın. Kısa yoldan nasıl çözeriz? Bunun derdindeyiz. Vali Bey'i buraya getirdiğimizde de bunun derdindeydik.
Evet.
Yeter ki valiyi buraya getirelim de köyün bir ihtiyacı var ise bu ihtiyacını karşılama pozisyonuna geçelim. Uğraşıyoruz. Muhtarım bugün bana meseleyi anlattı. Az önce de namazdan önce özel idareden Yaşar Bey'le görüştüm. Biz de, de projeleri elimizden geldiği kadar çizdik. Bundan sonra dedi başkanım biraz uğraşır mısınız? Muhtarımızla inşallah bu işte beraber uğraşacağız.
Evet.
İnşallah bitirdiğimizde sizden bir hayır duası alacağız.
İnşallah.
Ülke genelinde de yapılan iş aynı aslında. Mesela en büyük hizmetleri biz burada gördük. Geyveli olarak şanslıyız. Dereköy olarak şanslıyız. Duble yolu biz gördük. Hızlı tren çalışmalarını biz gördük. Yaşıyoruz bunları. Köyünüzün içindeki çamur e bundan kaynaklanıyor. Şimdi devlet yatırımını yapıyor elhamdülillah. Güçlü bir devlet oldu. Şimdi gençler belki hatırlamazlar ama iki bin birdeki devletin yapısıyla şu anki devletin yapısı aynı mı?
Değil. Hep enkaz aldık, enkaz devrettik dediler.
Şimdi bakıyorsunuz ki bir başbakan, bir ekip, bir AK Parti hükümeti iki bin ikiden bu yana, üç Kasım iki binden bu yana bir hükümet var ortada ve hizmet yapıyor. Söylüyorum birkaç akşamdır köylerde. Biz değerliyiz artık. Ben değerli bir vatandaşım. AK Parti hükümeti bana değer verdi. İnsana değer verdi. Yalnız belediye başkanı sıfatımla bana değer vermedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyım diye bana değer verdi. Yoksa hiçbirimizin birbirimizden bir ayrıcalığı yok. Ne kanun önünde birbirimizden farkımız var, ne de Allah katında. Ama biz değerliyiz. Ben değerliyim. Niye? Bu devlet benim için bir dünya yatırım yaptı. Çocukları okula gidenler var, torunları değil mi? Kitap parası veren var mı içinizde şu an? Yok. Biz okurken bir üst sınıftaki abilerin kitaplarını alarak okuduk. Muhtemelen sizin zamanınızda, masadakiler için söylüyorum, doğru dürüst kitap bile yok.
Kitap not parası bile vermiyorlar.
Bu devlet bize değer verdi. Kime değer verdi? Evinde yatalak yatan hastaya değer verdi. Oy versin diye vermedi bunu. Yatalak bir hastanın AK Parti hükümetine oy verme şansı var mı? Dedi ki ben bu çileyi çeken vatandaşımı kabul ettim kardeşim, ben buna maaş bağlıyorum. Doğru mu bu? Buna maaş bağlı. Dedi ki buna bakan anne işinden gücünden feragat ediyor, işe güce gidemiyor. Armut toplamaya gidemiyor, soğan toplamaya gidemiyor. Buna da maaş verelim dedi. Verdim. Sakatımıza maaş verdim bu devlet.
Evet.
İhtiyarlar belki biraz kızıyor bize ama kocası ölmüş dul hanımlara ayda iki yüz elli milyon lira maaş bağlıyor bu devlet. Bak ben komisyon üyesiyim. Kaymakamdan sonra ben geliyorum vakıfta. Biz bunların hepsini her hafta görüşüyoruz. Eğer bir ablamın, bir teyzemin ya da bir genç kardeşimin kocası öldüyse normal boşanmalara vermiyor. Her ay iki yüz elli milyon lira maaş veriyor.